Even when you feel low, you can still go.
Değerli aboneler merhaba. Hem güzelliği hem de oyunculuğu ile ses getirmeyi başaran Mahassine Merabet hakkında belki de ilk kez duyacağınız çok önemli bilgileri sizlere sunmaya çalışacağız. İyi seyirler.
Go, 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 go.
Mahassine Merabet yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Fas'ta hayata gözlerini açmıştır. Güzel oyuncu yüz yetmiş iki santimetre boyunda, elli beş kilo ve kova burcu özelliğine sahiptir. Anne ve babası Fas'ta devlet memuru olan güzel oyuncunun çocukluk yılları okumakla geçmiştir.
Is a nice range, 'cause I grind through the
Çok yönlü kişiliğe sahip olan Merabet, Muhammed Üniversitesi'nde Medya ve İletişim bölümünde lisans eğitimini almıştır. Üniversite yıllarında oldukça aktif olan Merabet, okul yıllarında kendi harçlığını ve geçimini sağlamak için ülkesi Fas'ta ana haber sunuculuğu yapmıştır.
right by that energy.
Yetenekli oyuncunun yüzme, modern dans, oryantal dans, yazarlık ve şarkı söylemek gibi yetenekleri de bulunmaktadır. Peki Mahassine Merabet'in kendi mesleğini değil de neden oyunculuğu seçtiğini hiç merak ettiniz mi? Merabet üniversite son sınıfta ülkesinde düzenlenen bir Türk fuarında tanıştığı bir arkadaşının teklifi üzerine Türkiye'ye gelme kararı almıştır. Türkiye'de Nişantaşı Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde yüksek lisans eğitimini alan Merabet, Sıla Türkoğlu'ndan etkilenerek oyuncu olmak istemiştir.
Even that could change, you could flip the gray matter like some batter in your
İlk olarak Tumay Özokul Akademi kamera önü oyunculuk eğitimi alan Merabet, ayrıca eğitim masraflarını karşılamak için Türkçe ve Arapça tercümanlık yapmıştır. Ünlü oyuncu Fransızca ve İngilizce dillerini de ana dili gibi bilmektedir.
on repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Tercümanlık yaptığı yıllarda Merabet, Karaca markasının reklam filmi ile ilk kez kameralar karşısına geçmiştir. Tüm bu özelliği yapımcı Nazmiye Yılmaz'ın da dikkatini celbetmiş ve ilk dizisi olmasına rağmen Merabet'e başrol görevi verilmiştir. Esaret dizisinde hayat verdiği Hira karakteriyle Türk halkının sevgisini kazanmayı bilen Merabet artık vazgeçilmezler arasında yerini almıştır. Peki sizler Mahassine Merabet'in oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow.